Eh, gözüküyor. İnşallah. Ses alıyordur inşallah. Five Nights at Candy's. Başla. Bu ne lan? Konuşsun. Bakayım bir şey anlatır belki.
You have one new message.
Hi, hello. I'm the junior manager here at the restaurant.
E.
I'm supposed to walk you through the job as our new security guard. From your resume, I can tell that you're already a well-experienced guard, but you know, it's protocol, so I have to walk you through the basics anyway.
Tamam.
So, let's get started. We have security cameras all around the restaurant, and if you bring up the camera panel, you'll be able to view the feed from each camera by pressing the camera buttons on the minimap.
Başlayalım. Biliyorum bunu, gördüm zaten burada.
Now, our lights are always off during the night, obviously, because it'd be a waste of power to leave them on all night. So to actually see something on the cameras, you can activate the camera system's night vision mode. You activate night vision by clicking on the button of whatever camera you're currently viewing.
Tamam.
So for example, say you want to see what's on camera one. You bring up the camera panel, you click on the button that says
E, boş yapıyormuş. Dedi ki kameralar, e, restoranın her tarafına kameralar var. Kameraların üstüne tıklayarak Night Vision açabilirsin. Onları ışıkları kapalı tutuyoruz, enerji tasarrufu yapalım diye. Bunu dedi yani. Bir de protokol olduğu için sana bunları anlatmam lazım dedi. Bunları anlattı anasını satayım. Rastgele giren bir kişi basar illa. Hmm, kitchen. Cam on, bu kim o? Cam on. Cam dokuz. Cam sekiz. Cam iki. Cam üç. Cam dört. Cam beş. Söylemeyeceğim artık. Ağzım yoruldu. Bu ne? Hiçbir şey olmuyor. Şeker isimli animatronik mi olur am? <laughs> Aa, bunun olmuyor ya. Öf. Main stage, Night Vision, göz, göt, hamburger. Bu ne lan? Gazete, ışık, bir tane daha ışık. Bu zaten her seferinde var. bir, iki, üç, dört, beş. <clears throat> Çok. Biraz fazla var. Ucundan. <laughs> Bak bakayım ben orada mıyım gerçi. Tak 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 tak. yüzde seksen sekiz enerji. Nasıl lan? Saat daha iki. Yüzde seksen iyi lan. Kötü değilmiş bu kadar. Hı. Tamamdır. Oğlum. Niye hiçbir şey olmuyor? Ananı satayım, ne oldu lan? Nereye gitti? Nerede bu? Hmm. <laughs> Sen buraya ne ara geldin be paşam? Ta buradan buraya. Ha, çok uzak değilmiş ya. O zaman pembiş mi buraya geliyor? Yo. Direkt buradan gider. Gelmemiş. Oh. Nereden gelecek lan? Buradan mı buradan mı? Saat üç olmuş. Saat üç yetmiş yedi şarj. Nerede bu? Bu niye uzaklaştı? beşten üçe gitmiş. Ananı sikeyim. <laughs> Jumpscare yemeden altıma sıçtım am. Aa gitmiş. Aa evet, pembiş buraya geliyormuş. Bu ses çıkartıyor mu? Aa çıkartıyor. Cinsiyetçilik var. Bu daha sert, bu daha iyi. Tövbe. Evet, bu daha kalın. Bu da tövbe. Çok garip şeyler oluyor burada kardeş. Şimdi pembiş bu. Ya bir kere yorum yapabileyim kanka, ne olur. Bu nere? Bu ikiye gelmiş, tamam. O zaman buradan mı gelecek? Çünkü bu buraya geldi. Buradaki yoldan geçti, buraya geldi. Bu nereden geçecek? Bu da buradan geçmez herhalde. Kembir iyi, bu hareket etmiyor. Tek tek uğraşıyorum, gelin. Zıng zıng zıng. Üç yumruk bitti işi. Tabii oğlum. yüzde altmış altı şarj, saat dört. Oh yeah. Bence zor bir oyuna benzemiyor.
Bakayım. Hmm. Evet. Bu ne? Oh shit. Nerede bu? Ama buraya gelmiş. Bu ne yap? Lan nerede? He, he. Tamam sekizdeymiş. Aklıma bir şey geldi. Lan. <laughs> Ben harbi bilmiyordum. Rastgele tıkladım. Ver hemen. Bağırma artık ne olur. Başka bir şey var mı lan acaba? Ananı sikeyim. Ne? Bu ne lan?
How you doing, kitty cat?
Lütfen sus. Teşekkürler. Gitme, gitmiş. Ee, mor ner- Oğlum niye her şeyden çok korkuyorum? Mor kim bu arada? Mor dedim de Purple Guy falan mı? Tamam. Ana. Bu ne? Bu ne? Loading feed. Feed. Feed ne alakam? Ee, kayıt yükleniyor gibi bir şey. Aa bak ban ananı satayım ana lan. Cin. Ee, Dabbe vardı orada. Ee, bant hala burada. Ananı of. Dabbe burada. Ananı sikeyim. <laughs> Çok korktum am. Ee, ne? Bu kadar. Video sekiz dakika olmuş. Devam agam. sekiz dakika videoda yüklemezsin YouTube'a paşama. Değil mi? Yani evet. Evet ondan. <laughs> İkinci gece. Ha, bu sefer susturmayacağım. Bakayım neler anlatıyor.
You have one new message.
New message. Evet.
Hey there. I uh, put up a note today to gather some intel on the animatronics from the other employees.
Hey there. Başka hangi oyunları, FNAF oyunlarını oynayayım siz söyleyin kankam hanım.
Uh, just to get a list of the um, issues we've had with them.
Bu ne?
They've written down some stuff here for you, so uh, let's see.
Never.
All right, so obviously the animatronics walk around at night. You know that by now.
Tamam gördüm az önce zaten maalesef.
Um, they try to get to places they shouldn't be. Uh-huh, yep. They act weird after dark.
Niye?
Yep.
Garip davranıyormuş gece.
They don't like adults.
Adult.
Hmm. I mean, I suppose.
He, sıçtık yani. Büyükleri sevmiyorlarmış.
They always seem nice around children. Around us employees, they just kinda stare at you. I always thought that you had to be coded to interact with anyone other than children.
De dedi. Box tier kanka, adam gir, girse tecavüz Diyecek bana.
But some of the other employees have felt threatened by them now and then. But I know that some of them are also superstitious morons.
Ne?
So who knows if they just became scared when the animatronic looked at them in the eyes or something. Anyway, one last thing on the list here.
Korkmuş. Evet.
The last penguin interferes with the system. There's a sentence I never thought I'd say. Uh, we have these penguin animatronics as waiters.
Hmm.
Uh, they take people's orders and whatnot. We used to have three of them, but two of them broke down and haven't been fixed yet. I think they're referring to the third penguin that still works, or, well, apparently it doesn't work.
Of.
So yeah, definitely don't let him into the office.
Boku yedik yani kısaca.
His presence alone could probably destroy our system.
Kapılarla oynayabiliyormuş yani. Sisteme erişim varmış Penguin'in.
Well, that'll be it for now. I'll be sure to leave another message for your next shift.
Abi şu. Tamam kankam. Eyvallah, işime yaradı. Ananı satayım lan. İbne konuşturttu. İbne bizi şey etti. Aa şerefsiz. Küçük bok burada. <laughs> Küçücük lan bu. E ben bunu tekme koyarım çıkar gider kanka ya, bir bok yapabileceğini sanmıyorum. Oo paşam. Hepiniz uyanmışsınız. Günaydın. Lan lütfen bakma bana öyle bak. Ensene vururum bir tane. Hadi bunlar korkunç değil. De. Bu bu ne bokuma yarıyor? Garsonmuş. Yemekleri teslim ediyormuş da. Paşam yani bir boka yaradığını düşünmüyorum senin. Adam gene boş yaptı bu arada. O kadar işe yaramadı konuştu. Dedi penguenin erişimi var her yere dedi. İçeri girmesine izin verme dedi. Animatronikler e, e, büyüklere karşı sinirli, küçüklere karşı çok iyi davranıyormuş. Yani bizi boku yedik. Ya, aa, o iyi. O. Ananı <laughs> Soldakini beklemiyordum. Gittiler mi? Gitmişler. Hmm. Penguş? Penguş. Ha burada Penguş. Erkekler tuvaletine gidiyor. İyi lan, Freddy gibi değil bu. Kızlar tuvaletine girmiyor. Ne ara şerefsiz. Az önce gönderdim ben bunu ya. Bak gitti. Kesin geldi bir tane. Yo. Şimdi mi geldi? Yo.
Kanka nerede bu pembe? Ha, pembe burada. Bu ne kanka? Bunun adı ne? Hadi bak, biri kendi, biri Cindy. Zaten diğeri penguen. Aa, gelmiş penguen. Gitti galiba. Evet. Bu kim kanka Allah aşkına ya? Maymun. Maymun evet. Maymun o. İsmiyle seslenmeyeceğim. Şu ismini bilmiyorum. Adam söylemedi diye hatırlıyorum. Hmm. Pembe bak hiç saldırmıyor. Yani Cindy hiç saldırmıyor da kendi çok sinirli galiba. Paşam. Lan. Pembeymiş o. Oğlum bu bir sağ bir soldan mı geliyor bunlar? Hmm. Bu hala burada. İyi ya, sorun yok. Geçtik herhalde. Ne? Ne bokuma yarıyor bu? Bu yüz ne lan? Onu satayım. İçime sindi ya. Kim bu? Lan maymun gelmiş. Saat dört. Çubuk kraker mi lan? Hmm, niye sessizlik oldu? Öf, şu maymun. Oğlum zevkliydi az önce, hızlı hızlı saat geçiyordu. Kısa sürmüştü. Kimse gelmiyor. Çok sıkıcı lan. Hareket edin ne olur. Bir daha şu konuşsun.
What the hell? Where the hell am I?
What the hell?
What is this place? Where am I?
Annen burası.
Where am I?
O değil de bir niye kimse gelmiyor kanka? Tık. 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 Kimse yok. Yaşasın. Hmm. Kanka biri gelecek mi artık? Son bir buçuk saattir bekliyorum. Hiç kimse gelmedi. Çok tek bir şey bu. Hadi. Ananı satayım ya. Her gördüğümde içime iniyor. Beyaz gözlerin. Niye kapattın lan?
Ananı. <sighs> Neyse. İyi, güzel, eğlenceli. Yine bir tane e, kayıt var mı? Bu sefer korkmadım. Mi varmış? Oh yeah. Hadi. Kayıtı da izleyelim. Fanı da kapattım. Yanıyor mu? Ne oluyor lan? Ananız. Bir tane çocuk güldü. Parçalanma sesi geliyor. Ee? Ananız. Aa. Oh my god. Bir tane çocuk artık yok. Bir tane çocuk kaldı yani. Neyse, bugünkü videomun sonuna gelelim. Ee, video izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.